Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Cumartesi sabahından, bugün bir Kasım. Ee, size bugün e, biyolojik, biyoteknoloji ile üretilen organik gübremiz Azolen hakkında bilgi verecektim. Ee, onun için bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şunlar hobi bahçeleri ve e, ev çiçekleri için kullanılmakta. Şu ikisi ise profesyonel kullanım için. Yani bahçesi olan, evinin önünde bahçesi olanlar da kullanabilir. Şu da ev çiçekleri için genelde üretilen bir ürün. Ee, şimdi arkadaşlar bu ürünümüz ne işe yarıyor? Bu ürünümüz biyoteknoloji ile üretilen organik bir gübre arkadaşlar. Azolen diğer kimyasal gübrelerin ve ilaç kullanımını azaltıyor. Ee, gitgide zamanla bunu kullandıkça artık gitgide azaltmaya başlıyorsunuz şeyi, gübreyi ve ilaç kullanımını. Bitkinizin güçlendiriyor, hastalıklara karşı koruyor. Mantarlarla beslendiği için mantar sporlarını yiyor. Aynı zamanda topraktan fosfor ve potasyumun alımını sağlayarak gübre kullanımını azaltmakta arkadaşlar. Sıcaklık, soğukluk ve tuzluluk stresini bitkideki bunları da asgariye indiriyor. Bunlar zaten önemli şeyler bitki gelişimi için. Gördüğünüz gibi gübrelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, uygulama ve hazırlanış da şu şekilde. Klorsuz suda en az yirmi dört saat olmak üzere canlandırıyorsunuz. Ondan sonra yapraktan veya damlamadan uyguluyorsunuz sulama suyuyla birlikte. Ee, yani büyük tankerle falan suluyorsanız onun içine karıştırıp onunla da uygulayabilirsiniz. Veya damlamadan gübre tankına e, doldurarak e, sulandırmış olduğunuz o yirmi dört şeyi oradan yavaş yavaş verebilirsiniz. E, bu bitkilerin daha iyi fosfor ve potasyum alımını sağlamasıyla e, bitkilerin daha iyi gelişimini, ürün fazlalığını, yani çiçeklenmeyi artırıyor fosfor alımı, tane tutumu, işte onları sağlıyor. Potasyum da ürünün kalitesini ve iriliğini, kalibresini artırıyor. E, bu ürünlerimiz e, gördüğünüz gibi tamamen organik, biyoteknolojiyle üretilmiş ürünler. Daha, bu kanalımda e, kullanılan yerlerde de e, uygulamalarını göstermiştim. Sonuçları gayet güzel, dönüşleri bize geri dönüşleri çok iyi. Bunlarla da, bununla bu dönüşleri sizlerle paylaşmak istedim. Bu üründe paylaşmak istedim bu şekilde. Gördüğünüz gibi e, ürünler gayet güzel. Uygulaması da normal uy-, şimdi uygulanan ilaçlar gibi uygulanabiliyor. Sadece ekstra olarak damlamadan da verilebiliyor arkadaşlar. O yönden de güzel ve toprağınızın ileride organik madde miktarını ve nefes almasını sağlıyor. Yani artık kimyasal şeylerden, N P K'lı gübrelerden arındırıyor arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler, hoşça kalın.